Merhaba arkadaşlar. Bugün mor havuç tarator yapacağız. Ee, böyle renkli sebzelerin hepsi antioksidandır biliyorsunuz. Kalp damarda şifalıdır. Mutfağımızdan eksik etmeyelim. Menülerimize sık sık koyalım. Şimdi bu havuçlarımı ben e, soydum, yıkadım güzel. Yıkayıp soydum. Şimdi rendeliyorum ikisini de. Tavamı aldım ocağıma. iki üç yemek kaşığı zeytinyağını verdim. Bu rendelediğim havuçlarımı tavama alıyorum. Azıcık tuzla beraber yumuşayana kadar karıştırarak çeviriyorum. Yumuşayan havuçlarımı şöyle bir kaba alıyorum. Burada soğumasını bekleyeceğim. Havuç soğudu. Ee, şimdi kendi süzdürdüğüm üç yemek kaşığı süzme yoğurt, bir yemek kaşığı kadar mayonez, bir tatlı kaşığı ezilmiş sarımsak. Bunları güzel şöyle harmanlayalım, karıştıralım. Soğuyan bu havucumuzun içine alacağız. Havucu sotelerken tuz atmıştım. O yüzden yoğurda tuz ilave etmiyorum. Şimdi havucumuzu karıştıralım güzel yoğurdumuzla. Ceviz katıyoruz biliyorsunuz yoğurtlu salatalara çok yakışıyor. Bolca cevizimizden ilave edelim. Pembe pembe bakın nasıl yoğurda rengini verdi havuç. Çok güzel oldu. Ben böyle garnitürleri, salataları, taratorları sofrada çok seviyorum. Turşuları, yemek çeşidi kadar bu garnitürler de benim için çok önemli sofrada. Şimdi bunu şöyle kabımıza alalım.
Yoğurtlu salataları kaptayken böyle bırakmıyoruz. Şöyle üzerini düz, düzlüyor, düzleyelim. Sulanmasın arkadaşlar. İstediğimiz kadarını aldıktan sonra, kullandıktan sonra kalan e, salatamızı yine yoğurtlu tüm salatalar için geçerli. Üzerini bu şekilde düzlüyoruz ki sulanmasın. Şimdi üzerine rengiyle bizi mest etti. Şöyle bir tane ceviz koyayım. Evet. Rengiyle, lezzetiyle, şifasıyla çok güzel bir tarator oldu. Ee, mor havuç da değişiklik olsun. Ee, normal havucun yanında mor havuç çok kullanmıyoruz maalesef ülke olarak. Fikir olsun istedim. Sizler de deneyin, yapın, tadın, sunun. Çok güzel. Şifa olsun. Sofralarınız bereketli, gününüz sağlıklı olsun. Mutlu kalın, hoşça kalın.